Abi devam et.
Bir ben varım burada, ne olacak?
Karşıda kim var?
Oğlum niye çekmedi amına koyayım?
Ararat'ta demeç var mı Emre Ararat'a?
SC basak mı lan?
Nasıl yani mesela?
Flame damage var mı?
Flame damage Arat'ta yok.
Yok değil mi? Abi onu zaten özel yapan flame damage'i şeyi falan korun.
Resist var. Ya bu
Felankar'da da yok ya.
Anladın mı? Ararat ve Pontus'ta yok zaten o.
Felankar'da da yok.
Felankor'da var. Flame damage 90 var abi artı birinde.
Nasıl var ya? Daha
Abi var, olmaz olur mu? Onu özel yapan o yani, anladın mı? Hatta Hellbreaker takan varıyorlar, şeyi takardı eskiden. Rof takardı adamlar Flame Damage'den dolayı. Bakın abi arada var hemen işte.
nerede?
Göreceksiniz zaten. Arada hemen resistansın bir üstünde. Flame Damage var, gördün mü?
bizim mage bozuk amına koyayım.
Ne oldu lan BDV? Girdi mi size?
Girdi bize.
Ha, bize de girdi. 3 kişiyle bizi BDV'ye çekti ama.
Bizim parti ama Priest'te ben CC olmamak konusunda ısrarcıyız o yüzden. O da CC olmak istemiyor, ben de olmak istemiyorum. Aynen.
Allah Allah. 2 dakika bir SC'ye basalım. Kim var bizim partide?
Paramparça ettiler.
Şöyle bir partiye bir bakayım. Gaza getirebilir miyiz? Roberts. Louis Konna. Aslında oyuncular da güzel abi. Karşıda kim var? Bakayım. Koa kesilir. Bir kirve belki. Aleria belki. Öbürleri kesilir amına koyayım. Ben basıyorum SC amına koyayım. Basın abi SC'leri bak 30'a 57 oldu. Beni dinleyin tamam mı? Ben yere basıyorum.
Adam basmadan oynuyor.
Dur şimdi halledeceğim. Şimdi halledeceğim olay. Şu Red Bull'u da bas. Abi şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Bak mesela Gio bana bak bir şey söyleyeyim mi?
Bekle.
Gio bana az önce ne yazdı biliyor musun PM'den? CC misin yazdı. DB yazdım. CC olman lazım dedi. Kendi Priest'i var şu an Legendary'nin, tamam mı? Ben de yazdım ki diğer Pri de olabilir. Bana neden diyorsun dedim. Tamam mı? Yazdım, cevap bekliyorum. Ulan ibne, ben senin keyfine göre mi burada DBCC olacağım?
Tabii. Abi Ya.
Kendi adam olacak yani, anladın mı?
Beni dinle. Bana doğru koş şimdi. Bana doğru gelsene be. Bana doğru gel, ayrılsın onlar be. Aşağı in. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Sen bana kadar gel, bana kadar gel, bana kadar gel. Gel bana kadar, gel bana. Ölmeden gel, ölmeden. Aleria'yı tut şimdi, çek manalarını. Çek, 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 çek. Bırak koyayı tuttum bir anda. Bir anda koyayı tut, geri doğru çık. Rolünü tutarak çık, rolünü tutarak çık. Kürünü al.
Bıraktılar.
Taşın arkasına geç. Geç taşın arkasına geç. Geç taşın arkasına geç. Geç taşın arkasına. Tekrardan tut. Roberts'ı tut. Bizim Roberts da tam Price bu amına koyayım. Bizden çabuk ölüyor ya.
Tube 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 tube. Oynayacağız oynayacağız da oynayamıyoruz amına koyayım. Birliği birliği bir geri doğru çık. Bizim mage mal abi, mal mal. Mal olunca içe geç geç öyle hiç sapla geç amına koyayım.
Dalga geçiyor şu an.
İçeride mageleri var. Yürüsene bana doğru şimdi. Şimdi bana doğru yürü bak. Öbürleri mono kesiyor. Yürü benimle beraber. Sol taraftakini gördün mü? Şu ezik olan bak. 10K canı var bak. Bu gider. Bu gider, bu gider. Birli. Birli, birlemedi ki. Kim bilir lan amına kodumun Ronnie'ni. Bunun magesi nerede abi? Şurada. Tuttum mu tutamadım. Hepsi bende mi bende. Amına amına koyayım. Eşek ya bunlar.
Kazandınız mı?
Yok.
Amına koyayım.
Bizim karşıda iki kişi kaldı.
Hadi hadi şeyde bekliyorum.
Ne demek diyorsun oğlum? Uskayı gelmiş. Oğlum parti zaten 5 kişi lan bizim.
Parti.
Şey parti diyorum ya.
Salak.
Oyun amına koyayım. Siktir et kanki, dönme, neden dönüyorsun?
Salak bunlar ya. Akıl veriyor daha Priest'e. Geri zekalı. Bak çıktı partiden, görüyor musun?
Siktirsin gitsin.
Ya.
Müdürüm çıktın mı?
Ulan yara mami.
Geri zekalı.
Canım.
Oyunu bırakmışsın, hayırlı olsun herkese.
<laughs> Oğlum güzel bir para geldi de. <laughs>
Tamam mı? Geçen Vikinglerle konuştuk. Beni TS'ye çağırdılar.
Allah Allah.
Evet. Kanki dibi gelsene dedi, bir şey konuşacağım dedi. Ruhsuz çağırdı özellikle. Öbürleri yoktu zaten. İkimiz
He.